Son günlerde Galatasaray için Jhon Lucumi ismi gündemde. Sky Italia'ya göre Kolombiyalı sol stoper kontrol edildi. Ancak Lucumi'nin sahibi olan Bologna, oyuncunun satışı için taviz vermiyor. İtalyan medyasının haberlerine göre AS Roma, Kolombiyalı stoperi almak istiyorsa hızlı davranmak zorunda. Aynen Galatasaray gibi. 15 Temmuz'da sona eriyor Bologna, oyuncusu için pazarlık yapma niyetinde değil. Sadece 28 milyon euro olan serbest kalma maddesini kabul edecek. Ancak bu madde sadece 15 Temmuz'a kadar geçerli. Bu yüzden Galatasaray gibi AS Roma'nın da çok fazla zamanı yok. İki takım da Kolombiyalı sol bek için hızlı bir karar vermek zorunda. Real Madrid soruldu. Bu arada Kolombiya basını Lucumi'ye ne Galatasaray ne de AS Roma'yı değil Real Madrid'i sordu. Bologna'nın sol beki, Real Madrid'e gideceğinize dair söylentiler hakkında ne düşünüyorsunuz? Sorusuna şu cevabı verdi: Real Madrid ile ilişkilendirilmek çok fazla mutluluk veriyor. Tatmin edici çünkü işinizde aradığınız şey bu. Bu takımların bizi fark etmesi ve sahip olduğumuz yeteneği görmesi için çalışıyoruz. Ancak gerçek şu ki bunlar sadece sosyal medyadaki söylentiler, daha önce böyle bir şey duymadım. Hiçbir şey yok, şu anda sadece çalışıyoruz. Bu şeylerin gerçekleşmesi için büyümeye çalışıyoruz. Tanrı'nın ve zamanın büyük bereketler getireceğine inanıyorum.